Sakarya'dan taraftan herkese merhaba, ben Raif Ugan. Evet, hepimiz müthiş bir sevinç içindeyiz. Çünkü Sakaryaspor bir üst lige çıktı. PTT Spor Toto 1. Lig ya da adı her neyse, her zaman değişebiliyor adım. İnanın müthiş bir dejavu duygusu yaşıyoruz. Çünkü şu zamanlarda takımlar bir üst lige çıkmak için playoff mücadelesi yapıyorlar. Biz o yollardan çok geçtik, çok üzüldük, çok acı çektik. Ben gazetecilik hayatımın son 10 yılında inanılmaz üzüntülere şahit oldum. Ama bugün bir uyarı görevini yerine getirmek istiyorum işin açıkçası. Bakın bir üst lige çıktık, çok seviniyoruz. Ama bundan 11 yıl önce de Sakaryaspor bir üst lige çıkmıştı. O zaman işte kayyum dönemi vardı. Halit Evin dönemi sonrası Halit Evin yönetiminde Sakaryaspor bir üst lige çıkmıştı İsmail Gözsesler'in yönetimi zamanında, hatırladığımız kadarıyla. Dolayısıyla aslında biz bu duyguyu yaşamıştık ama ondan sonra yaşanan süreçleri aklınıza getiriyorsanız ve maddi problemleri, kurumsallaşmamayı aklınıza getirebiliyorsanız Sakaryaspor'un nerelerden bugünlere geldiğini unutmamak gerekiyor. Bakın şu an müthiş bir sevinç içindeyiz ama Sakaryaspor bundan çok değil 10-12 yıl önce kapanmak üzereydi. Yani resmen Sakaryaspor 3. lige, hatta kapanma tehlikesiyle karşı karşıyaydı. Son anda zamanın bakanı Ayşe İslam'ın müdahalesiyle, desteğiyle Sakaryaspor ayağa kalktı. O Adatıp'ın ilk Sakaryaspor'a sponsor olduğu dönem. Bakın biz böyle süreçler yaşadık. Peki benim aslına bakarsanız çok söylediğim bir laf var. Böyle şudur o: sözde Sakaryasporlar, özde Sakaryasporlar. Bu şehirde kime Sakaryaspor'u sorsanız herkes Sakaryaspor'u çok sevdiğini, Sakaryaspor'un canı ciğeri olduğunu söyler. Ama iş maddi kısma geldiği zaman, örneğin bakın hiç merak ettiniz mi? Sakaryaspor şampiyon olduktan sonra, bir üst lige çıktıktan sonra yeni bir üründen bahsediyorum. Kaç tane bu tişörtler basıldı, şampiyon tişörtü kaç tane satıldı? Rakamlar hiç de düşündüğünüz gibi değil. Şunu anlatmaya çalışıyorum. Bu sene bir takım yapmanın maliyeti 50-60 milyon minimum. Bunlar inanılmaz rakamlar ve biz Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem Yüce'nin çok ciddi destekleriyle buralara kadar geldik. Hakikaten Ekrem Yüce'ye buradan teşekkürlerimi iletmek istiyorum. Ama ya bu sezon her şeyi yine Ekrem Yüce'ye mi yıkacağız? Ekrem Yüce para bul mu diyeceğiz? Çünkü bu rakamlar artık tek başına yönetimlerin ya da bir X bir ismin kaldırabileceği rakamlar değil. Bir parantez daha açayım. Çok uzunca süredir takımlar bir üst lige çıktığı zaman, işte birinci lige çıktığı zaman federasyondan ayak bastığı parası altında para geliyordu. O sistemde kalktı. Artık sadece yayın gelirinden elde edilecek paralar var ki yayın konusunun ne olacağı da muallakta. Şunu anlatmaya çalışıyorum. Sakaryaspor'a sahip çıkmak istiyorsak ayaklarımızı çok sağlam yere basmamız gerekiyor. Bakın Kocaeli Spor, Bursa Spor bir alt lige düştüler ve mali tabloları gerçekten son derece kötü. Çok ciddi rakamlarda borçları var. Ama bu takımlar son anda transferler, son anda işte hamleler yaparak borçlandılar. Sakaryaspor şu an için belki o kadar borcu yok ama çok hesaplı, çok Kitaplı gitmemiz gereken bir süreçten geçiyoruz ve herkesin desteği gerekiyor. Bu işi sadece Ekrem Yüce'ye, sadece Sakaryaspor yönetime devretmemek gerekiyor. Bütün şehrin desteği gerekiyor. Ben Raif Ugan, Sakarya'dan Taraf.